Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Arazide miyiz? Arkadaşım şöyle bir göster bakayım. Evet. Bu tarafa doğru göster. Göster şu araziyi. Evet yavaşça. Evet. Yanıma gel. Evet. Yeni oyuncağımızı göster. Evet arkadaşlar, yeni oyuncağımız. Allah'ımıza şükürler olsun arkadaşlar. Rabbim veriyor. Dürüstçe uğraşırsanız, evet. Şimdi gel kardeşim, beni göster. Arkadaşlar, defalarca söyledim. Çubuk kullanmak sanattır. Evet. Bazı arkadaşlar buna inanmıyor veya gülüyor. Tekrar ediyorum. Çubuk kullanmak sanattır. Çubuk kullanmak araba kullanmaya benzer, saz çalmaya benzer gibi bazı benzetmeler yapıyorum. Evet, gazla debriyajın simetrik bir orada bir dengesi vardır. <coughs> Evet, o dengeyi sağlayamadığınız müddetçe araba isterse son model olsun, bu arabaya kaldıramazsınız. Araba yığılır, istop eder. Bu gibi. Onun için diyorum ki çubuk almak için kargoyla benden istemeyin. Kargoyla veririm, gönderirim. Benim daha çok işime gelir. Ama diyorum ki bakın yanıma kadar gelin. Benden eğitim alın. Eğitim 2,5-3 saat sürüyor arkadaşlar. 2,5-3 saat sizle niye uğraşayım ya? Bu sıcakta 2,5-3 saat sizinle niye uğraşayım? Kargoya veririm, gönderirim. Daha çok işime gelmez mi? Ama öyle değil arkadaşlar. Bu çubukların kullanımını size öğretmezsem, evet siz de arazide bir şey yapamazsanız bu vebaldir, kul hakkıdır. Dedik ya, bize kul hakkı lazım değil arkadaşlar. Arkadaşlar, evet şu anda Çanakkale'deyiz. Ne diyelim, Çanakkale Gelibolu tarafında bir yerdeyiz. Tam yer zikretmeyelim. Evet. Arkadaşlar, şimdi daha önce de değişik videolarımda gösterdim. Tekrar gösterelim. Kardeşim. Suyu göster. Bak burada yazıyor. Başımın tacı su, bedene şifadır. Acı su. Böbrek taşlarına iyi geliyormuş. Böbrek taşlarını düşürüyormuş. Yoğun kükürt içeren bir su. Kükürt. Nedir? Kükürt bir mineraldir değil mi? Evet. Çubuklar minerallere gider mi? Gider. Çubuklarımızda artı eksi vardır bakın. Artı eksi. Defalarca gösterdik. Söyleye söyleye ağzımızda ne derler, dilimize tüy bitti. Evet. Ama maalesef bu işi bilenler bize inanıyor, bilmeyenler oraya değişik değişik yorum yazıyor.
Gerçekten bu işle uğraşan insanlara bir nebze faydalı olabiliyorsam ne mutlu bize. Evet, espri yapalım. Ne mutlu Türk'üm diyene. Evet arkadaşlar, şimdi sağ elimizde, ben sağımı kullanan bir insanım. Eksi tutuyoruz. Suya daha yakınım. Bakın suyun dibine geldik. Tutuyoruz. Bakın çubuklarımız direkt karşıya gidiyor. Evet. Orada bir şeyler tespit ettik. Ters tutarsak, bakın el değiştiriyorum. Sol elime geçti. Tutuyorum. Bakın. Hiç yerimden de kımıldamadım. Bakın. Sol elimde. Şu anda minerale gidiyor. Bakın. Ve rüzgar var şu anda. El değiştirdim yine sağ elimde. Tutuyorum. Bak hava rüzgarlı olmasına rağmen evet çubuklarımız oraya gidiyor. Bakın bu rüzgar çubukları oynatamıyor. Rüzgar olduğuna dair göster kardeşim şu otları nasıl sallanıyor. Bak otları bir göster. Evet, nasıl sallanıyor otlar? Evet. Ağaçları göster, ağaç yapraklarını göster. Bak nasıl sallanıyor. Evet. Gel bize. Evet arkadaşlar. Doğru tutuyorum bakın. Sağ elimde. Direkt suya döndüm. Bakın. Net bir şekilde görünüyor değil mi?
Aynen.
Bakın direkt suya döndüm. Tespit ettiğimiz yeri arkayı gösteriyor arkadaşlar. Evet. Çubuklarda bunu niye gösteriyorum? Çubuklarda artı eksi olmazsa o çubuklar iş yapmaz arkadaşlar. Defalarca söyledik. Çubuk yapan bir arkadaşın, bir ustanın diyelim, jeoloji ve fizyolojiyi iyi bilmesi lazım arkadaşlar. Jeoloji yeraltı bilimidir, fizyoloji insan vücududur. Bu artı eksi nereden geliyor? Beynimizdeki loblarla alakalı. Beynimizin sağ tarafında ve sol tarafındaki loblarla alakalı bir şeydir. Herkes genelde sağ ama nadiren bazı insanlar solak. Evet, o solaklar nereden? Beyindeki sol tarafındaki lobları daha fazla. Evet, onlar da solunu kullanıyor. Evet arkadaşlar. Böyle her videomda değişik bilgiler veriyorum. Dediğim gibi bir nebze faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Buradan tekrar sesleneyim arkadaşlar. Yazılımcı arkadaşlar arıyorum. Yazılımcı. Daha önceki videolarımda söyledim. Güzel değişik görüntülü cihaz, görüntülü alan tarama gibi cihazlar yapacağım. Yaptıracağım. Evet, kafamda proje hazır. Evet, sağlam yazılımcı arkadaşlara ihtiyacım var. Daha önce yaptık. Bazı yazılımcı arkadaşlara yaptırdık. Verim sağlayamadık. Onu hiç tanıtmadım. Hiçbir videomda gördünüz mü? Tanıtmadım. İş yapmadığı için satışa sunmadım. Evet.
Milleti kandırmaya gerek yok. Milleti kandırmak vebaldir, kul hakkıdır. Öbür dünyada karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar. Allah nasip ederse evet böyle güzel görüntülü cihaz ve görüntülü alan tarama gibi değişik projelerimiz var. Rabbim inşallah gerçekleştirmeyi nasip eder. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.